Evet. Duruşma beş ay sonrasına ertelendi. Ben size zaten haber vereceğim. Tamam, hiç merak etmeyin. Hoşça kalın. Rica ederim.
Aa!
Oo, Murat Bey.
Yasemin.
Hangi rüzgar attı sizi buraya ya? Ha? Kuzen falan yaramazlık mı yaptı?
Ya ne kuzeni sende bozuk plak gibi gıy gıy da gıy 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 da gıy gıy. Yok benim o gerçekten kuzenim ya. Yani üç aydır nedir bu ya?
Muratcığım sen daha iyi yalanlar bulursun ya. Hadi.
Aa ne yalanı? Tamam akşam saat onda mekandayız. Senle de gitmiştik bir kere. Gel gör o zaman.
Hiç gerek yok Murat.
Sen bilirsin. Ben oradayım saat onda. Belki gelirsin.
Tanışalım bakalım şu kuzenle.
Peki halamın matematikten hiç anlamaması.
Aynı ona çekmişim ben de.
Hayır kadına diyorum ya bugün...
Selam.
Aa! Hiç beklemiyordum gelmeni.
Evet, bazen şaşırtırım böyle.
Hiç beklemiyordum. Hoş geldin. O zaman tanıştırayım canım. Kuzenim Buse ve Yasemin.
Merhaba.
Yasemin.
Memnun oldum. O gece sen gittikten sonra biraz bahsetti aslında.
Benden bahsetti.
Evet.
Ee, şimdi Murat çok rahat, çok profesyonel olduğu için... Benim şimdi o gece gördüğüm manzara da böyle çok date gecesi gibiydi ya. Yani haliyle benim kafamda ya bir takım sorular kaldı. Kalmadı değil.
Yani benimle alakalı girişte ilişkimizin başında imajı tam oturtamadım onun gözünde. O yüzden ben, benle alakalı yani bu konuştuğum.
Ben bir de artık erkeklere inanmayı, güvenmeyi de bıraktım. Çok uzun zaman oluyor.
Öyle mi canım?
Öyle.
Ee, ne alaka şu an benimle yani geçmişi niye bana mal ediyorsun?
Muratcığım senden bahsediyoruz.
Benden bahsedebilirsin evet ama bak kuzenim değil mi?
Evet.
Gördüğün gibi kuzenim. Erkeklerin de kız kuzenleri olabiliyormuş demek ki.
Murat yapma Allah aşkına. Ne kuzenler gördük ya. Ben daha önce aldatıldığım için çok iyi bilirim böyle şeyleri.
Aşkım, ne yapsak kalksak mı?
Birazdan kalkarız.
Aa bak kim geldi? Kim geldi? Kuzenimin de sevgilisi geldi Samet. Sametçim Yasemin.
Memnun oldum.
Ee, ben de çok memnun oldum. Ee, gerçekten kuzenin.
Evet.
Gerçekten sevgilim.
Kuzenim ve sevgilisi.
Ama gözler bir benziyor. Değil mi Samet? Gözlerden aslında anlaşılabilirdi belki de. Ben
Anlayabilirdin evet belki de ama anlayamadın. Ve üç dört ayımızı da yedin.
e, o zaman e, gitmeli miyim? Yani ben e,
Bence bu bilgi artık sende. Bunu iyice bir hazmedebilirsin.
gideyim. Çok memnun oldum. E, Buse'cim, canım bir ara belki <laughs> kahveleşebiliriz.
Haberleşiriz.
Çok iyi bak kendine.
Kuzenimle tanıştığın için sevindim.
Gerçek bir drama queen'im ben. Ya kendimi rezil etmekte bir dünya markasıyım. Ya adam doğru söylüyormuş.
Bak Yasemin geldi <laughs> tamam mı? Bu senin benim gerçekten hakikaten böyle kuzenim olduğunu görünce şok oldu oğlum, çok komikti.
E güzel, eline ne geçti peki Muratçım?
Ne mi geçti? Abi ne geçecek elime yani? O nasıl beni üzdü? Ben de onu üzeceğim abi.
Oğlum niye öyle şeyler yapıyorsun? Manyak mısın sen? Kız ne kadar güzel suçunu kabul etmiş işte.
Yok abi yok, bak biz kaç aydır görüşmüyoruz onun saçma sapan kıskançlıkları yüzünden. Biraz burnunu sürteceğim ben bu kızın, öyle bir şey yok yani.
Ya bir şey söyleyeceğim bak, böyle yapma bence. Git konuş, al karşına. Böyleyken böyle de. Hem sonra benim gibi olursun, acı çekersin söyleyeyim.
Öyle mi diyorsun ya? Tamam düşüneceğim. Bak no sen ne yaptın abi? Çıktın evden hızlı hızlı. Leyla ile buluşabildiniz mi?
Leyla biriyle görüşüyor.
Hadi ya. Doğru muymuş? Kesin var mı sevgilisi yani?
Hayır hayır öyle değil. Yani tam olarak değil, öyle bir ihtimal dahilinde diyelim. Sen şu Yasemin'le bir konuşsana, ne oluyor ne bitiyor bir öğren.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Anlatıyorum ya sana. Dinlemiyor musun beni?
Tamam o zaman ara Murat. Hem senin konuşman için de bahane olur. Ha?
Oğlum ne bahanesi? Ben sana bir şeyler söylüyorum. Burnu sür.